Destek ödemelerinden yararlananlara bin T L ödeme hesaplara geçiyor.
Yarın
İşte bin T L ikramiye ödemesine dair ayrıntılar haberimizde.
Yarın
Arife başlarken ve yirmi bir Nisan Ramazan Bayramı'nın ilk günüyken henüz ödeme yatmamış olan bazı vatandaşlar kendisine ikramiye yatıp yatmayacağını sorgulamaya devam ediyor. Emekliler haricinde belli bir kısım için daha sağlanan bayram ikramiyeleri o kişilere de bin T L olarak yatacak. Ramazan Bayramı'nın gelmesi birçok açıdan vatandaşları sevindiriyor. yirmi bir Nisan bayramın birinci günüyken vatandaşlar, bayram ikramiyesi yatacak mı? Aramaları yapıyor.
Emeklilere ek olarak
Birçok vatandaşa yatan ikramiyelerin ayrıca aile destek ödemesi alanlara yatıp yatmayacağı merak ediliyor. İşte Ramazan Bayramı ikramiyesi hesaplarına yatan ve yatacak kişilerin detayları haberimizde. Aile destek ödemesi alanlara ikramiye. Emeklilerin yanı sıra birçok vatandaş çeşitli sebeplerle bayram ikramiyelerinden faydalanabiliyor. İş göremezlik aylığından, dul ve yetim aylığından S G K Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden emekli aylığı alanlar, ölüm, malullük, vazife malullüğünden yararlananlar, şehit yakını ile gaziler, terörden zarar görenler, korucular, şampiyon sporcular Ramazan Bayramı'nda ikramiyelerini hesaplarına alabiliyor. Çift ya da daha fazla emekli maaşı alan vatandaşlara bir tane bayram ikramiyesi yatıyor.
Eş
Vefatından yüzde elli aylık alan dullar için bin T L ödeme yapılıyor. İkramiyeler ne zaman hesapta olacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emekliler için ödemelerin Nisan ayının on dört ila on dokuzu arasında bayramdan önce maaşlarla yapılacağını duyurmuştu.
S S K'lılar
on dört ila on altı, Bağkurlu on yedi ila on sekiz, emekli sandığı ise bugün bayram ikramiyelerine maaşlarıyla beraber kavuştu.
Peki,
Emekli dışındaki hak sahipleri ikramiyelerini ne zaman alacak?
öğrenciler
İkramiye alabilecek mi? Kimlere ikramiye ödemesi yapılmayacak?
S S K,
Bağkur ve emekli sandığı için ikramiyeleri yatmışken öğrenciler ve bazı vatandaşlar kendilerine yatıp yatmayacağını araştırıyor. Ancak bin T L ödeme dul aylığı alanlar için yatarken öğrenciler, engelli aylığından yararlananlar ve aile destek ödemesi alanlara yatırılmayacak.